Merhabalar arkadaşlar. Bugün duygu odaklı terapinin son iki bölümünden bir tanesini göreceğiz. Bu hafta ve önümüzdeki hafta affetme olayını göreceğiz. Affetme çalışmaları ne şekilde yapılıyor, ne şekilde affetme gerçekleşebiliyor, affetme durumunun olmayacağı durumlar açıklayacağım size, paylaşacağım. Şimdi affetmeye neden ihtiyaç var? Çiftlerde eşler birbirlerine aldatma, genelde erkek tarafından kadına uygulanmakta, şiddet de tabii aynı şekilde. Şiddet uygulama gibi nedenlerle bir incinme olayı gerçekleşmişse o zaman bize gelindiğinde terapistler tarafından affetme çalışmaları yapılmaktadır. Şimdi isterseniz gelin affetme durumu hangi durumlarda gerçekleşmektedir, hangi durumlarda zorlaşmaktadır ve hangi çalışmalar yapıyoruz bakalım. Affetmenin başarılı olduğu durumlar şunlardır. İnciten eş, incinmedeki rolünü açıkça karşı tarafa ifade eder, bunu kabul ederse, bu şıklardan bir tanesi. İncinmenin kendisi tarafından gerçekleşmesini inciten eş kabul ederse. Diğeri, incinen eş, üzüntü, utanç, acı gibi birincil, artık birincil duyguları biliyoruz. Kaç bölümdür anlatıyoruz. Birincil duygularını ifade edebilirse. Yani bu olay karşısında gerçekten terapistin de işine yarayan birincil duyguları nelerdir? Bunları ifade edebilirse. Üçüncüsü, yine inciten eş bunu itiraf, samimi olarak itiraf etmesi dışında bu olaydan duyduğu pişmanlık, üzüntü, acı gibi duygularını terapi sırasında açıkça belirtebilirse. Bu şekilde incinen eşe, inciten eş tarafından empati duygusu gelişmekte ve affetme de gerçekleşmektedir. Şimdi bizi zorlayan, affetmenin başarısız olduğu durumlar hangi durumlar? Bunları da özetleyelim isterseniz. Birincisi, inciten eş sorumluluğu üstünden karşı tarafa atarsa, ben bunu yaptım ama bunda senin de dahlin var, senin dahlin var, senin yüzünden oldu gibi karşı tarafa atarsa, sorumluluğu kabul etmezse.
Kimin daha çok incindiğine dair arada bir yarış varsa, bu olaydan sen daha çok mu incindin, ben daha çok incindim gibi bir yarış varsa arada. İnciten eş utanç yerine çaresizlik yaşıyorsa, bak buna çok dikkat edelim. Şimdi derler ya, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Eğer inciten eş, işte ben haklı mıydım, haksız mıydım, ben mi neden oldum, karşı taraf mı oldu, gelgitler yaşıyorsa, çaresizlik yaşıyorsa bunu çözmesi de zorlaşır arkadaşlar. Yani herkes bir şekilde taşın altına elini koymalıdır affetme olayında da diğer olaylarda olduğu gibi. Şimdi incinen taraf da birinci duyguları olan üzüntü, utanç, acı gibi duyguları yerine öfke ve nefret gibi duygularını karşı tarafa ifade ediyorsa affetme gerçekleşememektedir ve bizi de çok zorlamaktadır. Şimdi size hemen bir örnek vereyim. İşte eşi hamileyken eşini aldatmış birini örnek verelim. Bu olayda adam eşini suçluyor ihmalinden dolayı. İşte sen beni ihmal ettiğin için başkasına gitmek durumunda kaldım diye ihmalden dolayı karşı tarafı suçluyor ise ya da en kötüsü de bir takım ihtiyaçlarını başkası tarafından karşıladığı için eşinden koptuğu, geri çekildiği zamanlar tehlike. Kadın da azarlama, suçlama, öfke, eleştiri yapması, yani ikinci duygularıydı biliyorsunuz. İlk duygusu neydi? Güveninin sarsılması ve üzüntü, terk edilmişlik, yalnızlık, üzüntü duygularının yerine karşı tarafa saldırı. Bu da bir kısır döngüye sokmaktadır ilişkiyi. Çünkü bu sefer inciten eş büsbütün uzaklaşmaktadır. Yani karşı tarafın kendisini anlamadığını, destek olmadığını düşünmektedir. Şimdi iyileştirme çalışmaları tabii ki biz yapıyoruz. Burada yani yüz yüze veya online iyileştirme çalışmaları yapılmaktadır. Duygusal incinmenin tedavisi için bazı adımlar izliyoruz. İsterseniz biliyorsunuz bizde her şey açık. Bunlardan da bahsedelim. Bana en çok sorulan sorular. Hocam işte terapi sırasında ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Özelden de yorum kısmında da bana bu gibi sorular soruluyor. Ben de her şeyimi sizle açık paylaşıyorum biliyorsunuz. Bana Çift geldi terapi için. İşte gene bu aldatma olayı üzerinden gidelim isterseniz. İlk olarak bu aldatmanın verdiği incinme miktarını incinen eş yönünden ortaya çıkarıyoruz. Ve ne kadar eş bundan etkilenmiş? İşte tabii insanların kendi karakterlerine göre incinme miktarları da artıp azalmakta. Bu bir gerçek. Şimdi ikinci adımda ilişki problem ya da problemlerinin kaynakları araştırılır. Neden böyle bir şeye meydan verilmiş? Kaynağı nedir? İşte ihmal midir? Karşı tarafı anlama mıdır? Ya da bağırma, azarlama gibi karşı tarafı daha çok uzaklaştırıcı hareketler midir? Bunun kaynağı araştırılır. Üçüncüsü, her iki eşin de bu sorunu ele alma şekilleri konuşulur. Yani hangi açıdan bakıyorlar? Bunlar tabii ki bizim tarafımızdan not alınır. Şimdi buraya kadar tamamen araştırma kısmı. Bundan sonra artık çalışmaya geçiyoruz. Bu çalışma sırasında inciten eşin incinen eşe empati hissetmesi için onun acısını dinlemesi, duyması sağlanır. Yani incinen eş duygularını söyler, inciten eş de o benim eşim neler yaşamış. Tabii ki bu sevgi varsa daha çok yaşanmaktadır. Ben neler yapmışım, neler yaşatmışım diye empati kurması mümkün olur. Şimdi çiftin sorununun temelinde yatan onaylanmamış duygulara da ulaşmak gerekiyor. Bu onaylanmamış duygular inciten eşin ihmal edilmesi mesela. İşte uzak tutulması, işte ona daha çok sert davranılması, incinen eş tarafından da yalnız bırakılması, çaresiz bırakılması gibi. İnciten eşin pişmanlığını, vicdan azabını bir özür ifadesiyle bizim yanımızda incinen eşe söylemesi teşvik edilir. Çift şefkatli ve güvenli bir iletişim kurması yönünde yine destek sağlanır. Şimdi bunu canlandırma yoluyla yapabiliyoruz. Bunu online de yapabiliyoruz, canlandırmayı terapist tarafından yapılabiliyor. Şimdi şeyler karşılıklı eşler karşılıklı getiriliyor ve terapist onların duygusal farkındalıklarını kazanmaları konusunda destek veriyor. Destek cümleler söylemelerini sağlıyor. Örneğin işte kadına diyor ki bana dedirttiriyor. Bana bu olayı yaşattığın için ve kapana kısıldığımı hissettiğim için seni affedemiyorum. Bu bir örnek. Adama da şunu demesini teşvik ediyor. Pişmanım, yaptığımdan utanıyorum, üzgünüm. Senin yanında güçlü durabilmek için çok uğraşıyorum. Lütfen bana destek olur musun? O da destek istiyor. Kadına duvarlarımı indirip sana yeniden güvenmekten ve tekrar aynı olayı yaşamaktan korkuyorum gibi bir cümle kurmasına teşvik ediliyor. Adama seni hayal kırıklığına uğrattığım için kendimi çok üzgün hissediyorum dedirttirebiliyor. Ve terapist incinen tarafa bu yolunda gitmeyen duruma katkınız ne olabilir diye de sormak zorunda. Yani eğer zorlanırsa incinen taraf, ya benim bir katkım yok ki, işte hep karşı taraf benim üzülmeme neden oldu gibi bir şekilde şey yaparsa, o zaman şu örnek verilebilir. İşte bir trafik kazasında arkadan vurma olayında az da olsa vurulan arabaya da bir hata puanı çıkma ihtimali vardır. Böyle düşünün. O zaman eş şunu diyebilir. Evet, hamileyken tek düşüncem, tek kaygım bebeğimdi. Seni ihmal etmiş olabilirim. Kendini ilgisiz ve yalnız bırakılmış hissetmiş olabilirsin. Bakın şimdi incinen taraf dahi inciten tarafa empati duymuş oldu. Ve kadın bu şekilde eşinin yaptığını unutmasa bile onu adım adım affedebilmektedir. Bugün bunu özetlemiş oldum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen önümüzdeki hafta bu paylaşımın devamını da seyrederseniz konu bütünlük kazanacaktır. Sizi sevdiğimi çok iyi biliyorsunuz. İyi günler efendim. Sevgiyle kalın.